Merhabalar. 5. bölümdeyiz. Şimdi başta advisor'larımız var. Hiçbiri de iyi değil. Ora başka. Bunu mesela convertleyebiliriz. Çok uzun sürmez gibi. Avellino 6 diyor. Biz 1 ADM almış mıydık? Aldık. Buradan ne almadık biz? Aslında şeyi alabiliriz ya, şunu. Ha. Why not? Ama convertimiz hızlı değil o kadar. Bir protestanlık çıksın öyle görüşelim bunu. Bunları convertlemeyeceğim. Yavaştan başlayalım. Şu an bayağı fazlaca rahat durumdayız aslında. Şöyle güzel bir advisor denk getirelim. Burada da küçük bir şeye ihtiyacımız var. Tek de zaten ilerideyiz. Venedik ne alemde? Bu herifi merak ettim şimdi. Ha. Expansion'ımız nasıl? Kötü. <laughs> 1503. Favor'larımız gitti de bunu şeyle savaşa sokabiliriz. Toprak vaat ederek. Savaşın en güçlü tarafının biz olmamızda yani başka bir kötü taraf. Koskoca Avusturya, Polonya hiçbir şey yapmıyor. Osmanlı'nın önünü Memlük kesiyor zaten aslında da. Bizim de el atmamız lazım. Şuralar HR'den çıkmış galiba, öyle mi? Tabii canım, Shadow Kingdom oldu. Luka. Sırbistan. Okey. İlk Siena'yı alalım.
Sen de şöyle gel. Sonra öbür arkadaşı alırız. Fransa ne yapıyor? No no no. Fransa niye girdi? Bologna Modena'yı arkadaş Fransa'yla niye savaşıyorsun? Liege PU'ya falan mı düştü? Ne ayak? Bilemedim, neyse. Arada Ragusa'yı da ütsek mi? No no no. <laughs> Çok fazla. Star Trade'ini alalım. Siena'mızı alalım. 1552. 50 yıla idea cost'umuz var. Age of Glory bro. Evet şunu yapmamız lazım. 20 galeyden fazla. Şurayı alamadık. Şurada iki yer daha alacağız. Şu şeyleri bir bitireyim. Galeylere. Kaç galeyimiz var? 20'de 3 daha lazım. Hatta fullleyelim galeyi, gel böyle. Şunu kor yap. Şunu bitirse de şurayı da alsak.
Parayı da gömelim şuraya. 2 mi geldi disiplin ya? 42'yi gördük orada. Aslında basmaya da gerek yok şeye. Bir para mı alsak? <laughs> Çok açım. Artı bir mil almamız lazım. Ne oldu? Papa hayır. Hayır hayır hayır. Venedik'le ally olmuş hiç utanmadan. Ahoho. Biz zaten excommunicated, şuna gerek yok. Burada ne oldu? Papa Firenze için açtı. Bu bağımsız oldu. Firenze yok artık. İlginç ilginç oyun gerçekten. Aha geldi Reformation'ımız. Gönlümün efendisi. Savaş bitsin direkt şundan kurtulacağım. Nasıl kaybediyorum arkadaş? İngiltere koloni mi başladı? Yo, İskoçya'yı yenmiş. Görev de bitti bu arada. Ay ay ay. Osmanlı? Memlük? Wood? Ay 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 ay. <laughs> Bayağı kötüymüş o ya. Ne yapacak ya adamcağız, bir şey yapamaz. Bari Memlük biraz hırpalasa da ben girsem. Daha iyi olur.
Memlü vursa biraz. Tabi buraları state yapmamız gerekecek. Şuradan improve gelse biraz iyi olabilir aslında. Fine. O büyük koalisyon gelecek. Biraz burayı beklemek lazım. Alabiliriz parayı. Şunun dördünü de alalım. İtalya'da ana karanın arkasına aslında ilerlemeyi başardık. Bundan sonrası daha kolay. Venedik Ravenna'yı aldı. Venedik de kolay. Çok erişimini kısıtladığımız için buraya. Macaristan Papa ile Elay sadece. Memlük bitti bu arada. 54K'sı var ama bakalım. Burayı da verdi. Bir en azından Age of Discovery geçsin ki Osmanlı'nın siege ability'sinden kurtulalım. Bizim de reformlarımız geldi. Bir dahaki tekte ateşli silahlara geçmiş olacağız. Bir de 10 Moral of Armies'imiz var. Army Maintenance'ımız da şu an bayağı bir yüksek. 4 top daha burada karşılamak zorunda. Bu arada bu da Sırbistan Papa işgaline uğruyor bu savaş dolayısıyla. Neyse şunları J'leyelim. Drillleyelim yani. 4 daha şuraya gelsin. Bunu da drillleyelim. İyice 60K'yı bulmuş olalım.
Memlük çıktı savaştan. Hiçbir şey vermeden. Karaman gitti zaten, onu ona bıraktı. Ramazan'ın Osmanlı ile elay olması burada Memlük'e gidemeyeceği anlamına geliyor. Akkoyunlu'ya girmesi lazım ilk. Tabii ben buradaki bir fırsatta şeye girebilirdim. Ramazan'a. Enflasyonumuzu da alalım. Bunu aslında ona atıp 3. ID'ye gidebiliriz. Ama o kadar şey yapacağını sanmıyorum. Kesin burada vermemiz lazım. Şuradan bir claim ver. Thank you. Macaristan'la barışımız bitmek üzere. Bu savaşı bitirsek güzel. Büyük bir koalisyon değil ama yine de koalisyon yani. Şu dördünün de çıkmasını bekleyelim bir yıl daha. Direkt Golden Era bastı. İngiltere bizden baya baya bir avantajlı duruma geçti. Buraları hızlı hızlı topluyor artık Fransa önüne geçemediği için. Ya da çıkamamış işte, çıkamaz zaten, nasıl çıksın. Tekrar 20'yi gördük burada. Drill'imiz de 100'e yaklaştı. Bu arada agenda bitiyor değil mi? Yok, daha bitmiyor.
Macaristan'la bitti barışımız. Bunlarla şey bitti. Firenze'yi de ekleyelim şöyle. Burada fort dursun mu? Durmasın. Dursun ya, 28 development shit. Burayı hemen core yapsaydık. Board değil, bedavadan 48 development'a konduk. İlginç vallahi. Tüh, Great Power gitti. Korsika, Genoa. Genoa'nın kimsesi yok. Great Horde ally olmuş, ne alaka falansa. Ve Cyprus. Ramazan ilginç. Osmanlı'ya yanladı. <laughs> Daha doğrusu Osmanlı'yı bırakıp Memlük'e yanladı. Osmanlı buna saldıracak. Direkt bozdu alliance'ını. Memlük'ü de alalım biz. Ha. Tabii canım. Polonya sen de gel. Tamam, biz koalisyonu oluşturduk. Vallahi bu bizi yer. Ben sana söyleyeyim. Sen yine keyfin bilir de. Vallahi bu bizi yer şimdi. İyi hadi az görünelim. Bize gelme lütfen. Şunlarla improve'umuzu vuralım yine. Sayın hocam siz de şöyle gelin. Hadi bakalım ne olacak. Bana geliyor direkt değil mi? Hasta herif. 42 kaleyi var. Flagship'i var muhtemelen. Flagship'ine bakmak lazım. Neyse. 4 hıza geçelim şöyle.
Saldı Durazzo'yu, yukarı gidiyor. Gördü ya onu orada. Seni mahvedecek orada ya. Biz de şuraya yavaştan gidelim. Herif sinirlensin biraz. Şunu da alsak 10 moral bonusumuz var. Dikkat et. Wipe'lamasın ordunu. Zaten az askeri var, wipe değil de. İstanbul'da patlattı. Girme girme. Ay ay ay. Ay. Kağıt gibi harcandık, dur. Amacımız şu adamın en az şekilde toprak kaybetmesini sağlayıp bir dahaki savaşta Osmanlı'ya bir koalisyon sokmak. Avusturya, Polonya, Memlük. Gelirse Fransa <laughs> bu adamın fişini çekeriz abi. Şeyi de gidince şu su az kaldı çünkü. Geliyor Reformation. Ona kadar biraz sakin oynaması gerekiyor. Ben de girip girip geri çekeceğim şöyle orduları. Akıllıca oynamamız gerekiyor. Alır mıyız? Alırız. Şuralarda korlayayım bu arada. Ne yapacağız? Şunu basmamız lazım. Çekilecek buradan. Burayı geçemez zaten. Tüm ordularını atması lazım ki 60K River Cross'ta falan yensin. Yoksa çok zor.
Buradan çekildi, oradan çekildi. Ah şey gitti bu arada. Bonusları. Bonusları gittiği için kuşatması bayağı yavaşlayacak. Tam senlik bir şey yok burada. Ben seni bir korkutup kaçırayım. Crusade geldi bu arada. Savaşta da %5 öndeyiz çünkü ele geçiremedi savaş sebebini. Osmanlı bu savaştan bir şey alamayıp bir de prestijle falan mağlup çıkarsa durumu çok kötü. 10 yıl sonra ona bir koalisyon sokacağım çünkü. Adamın şurasını kurtaralım en azından. Manpower boşa yanmasın. Hello, çekilin oradan. Nereye gidiyorsun yani? Memlük bir aksiyon yapsan aslında. Çok iyi olmaz mı? Bak bak. Firenze'yi de atladı ha. Firenze Fort'u motor oldu ya. Bak bak hiçbirine girmiyor adam. Bunun başka gidecek yeri yok. Şu vibe. Tunus gitti. Perfect. Osmanlı'nın savaşma azmi kırıldı. Hemen şu İstanbul'a yardım edelim.
Kendileri motor oldu sayılır. Hatta sen şöyle gel. Biz şöyle inelim direkt. Seni oradan bir kaçırayım. Kendim de şurayı kuşatmaya başlayayım. Evet. İstanbul'da gitti. Savaşın çoğunu ben kazanmışım. Bana şuralardan bir şeyler versen ya. <laughs> Evet, gözümü diktim, burayı barışlayacağım. Gidiyorum. Şuralara geçmem lazım. Sakın barış yapma gerizekalı yine. Moralimizi de alalım. Bonusla birlikte 4.33 oldu. Tabi bize bir disiplin lazım da. Borç ver borç. Hiç acıma bu savaşta. Sirakusa mı? Yine mi oraya çıktın ya? Ya git oğlum git. Değerli topraklarıma konuyor ha. Burada 40 development'ımızı blokladı hiç utanmadan. Geçer miyiz? Geçme şansımız var. Hadi be. Son anda blokladı. Burada düştü mü? Ne yaptın lan? Aa, şaka gibi kendine toprak verdim. 34 favor.
Tamam, biz hazırız. Koalisyon güçleri olarak. Osmanlı bayağı da bir borca girdi muhtemelen. Bayağı da değilmiş, 852. Ama bu kendisine indirdiğimiz büyük bir darbe oldu. Böylece iki kişi bile Osmanlı'yı yenebileceğimizi anladık sonuç olarak. Tekrardan training'e devam edip Osmanlı ile turusumuzu bekliyor olacağız. 1519, 10 yıl bile değil, 7 yıl. O bölüm çok uzun olmuş. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Balkanlardaki genişlememizi ilerletiriz. Osmanlı'yı bir kere yenip tekrardan Memlük'e gideceğiz. Bu sefer biz toprak alacağız. Bize şu şeridin hepsi lazım. Bir dahaki bölüm görüşmek üzere. Hoşça kalın.